Çok teşekkür ederiz efendim. Mehmet Bey, biz de alkış verelim mi Meryem Hanım? Mehmet Bey karşılığını vermeye zaten teşne. Beyefendi nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Ali İhsan Bey?
İyiyim efendim, iyiyim. Çok güzel bir karşılaşma izledim. Biraz önce ikincisi sırada, o gözle bakıyorum müsaade ederseniz. Meryem Hanım nasıllar?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Öncelikle çok şıklar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Maşallah. Daha önce katıldınız mı siz bir yarışma programına?
Hayır, ilk defa bir yarışmaya katılıyorum.
Şu şanssızlığa bakın ki rakibiniz daha önce katılmış ve beraberinde kazanmış, değil mi?
Doğru.
Çok zamanda olmamış yani, Şubat ayında. Demek ki zaferin tadı halen damağındadır. Doğru mu Mehmet Bey?
Doğru. Doğru Ali İhsan Bey.
Maşallah maşallah. Siz lütfen onu bir sindirin efendim. Biz Meryem Hanım'la biraz başlayalım. Meryem Hanım, rica etsem kendinizi şöyle izleyicilerimizin gözünün içine bakarak bir tanıtabilir misiniz?
Tabii ki.
Buyursunlar.
Ee, merhaba, ben Meryem Koç. otuz iki yaşındayım. Ee, özel bir şirkette avukatlık yapıyorum. yedi yıldır avukatım. Marmara Üniversitesi mezunuyum. Sivaslıyım. Bir kedi annesiyim, evliyim.
İsmi nedir acaba?
Ee, lokum.
Lokuma buradan selamlar efendim.
Teşekkür ederim.
İnşallah bugün de butonla aranızı çabucak halledeceksiniz, çabucak kuracaksınız.
İnşallah.
Sonrasında da eğlenceli bir maceranın içerisine gireceksiniz.
İnşallah ben de öyle umuyorum. İşim zor.
Efendim, yani sloganımız şu aslına bakarsanız. Sonuçtan bağımsız eğleniyoruz diyoruz ama illaki günün bir tane şampiyonu oluyor. Siz bilirsiniz bunları. Daha önce zaten gün şampiyonu olmuşsunuz değil mi?
Doğrudur. Evet Ali İhsan Bey.
Buradan Alper Bey'e selamlar iletiyorum efendim. Sizi burada ağırlamaktan dolayı da mutluluk duyuyoruz. Lütfen kendinize şöyle bir tanıtır mısınız izleyenlere?
Tabii. Ben Mehmet Selvi, bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. Aslen Gümüşhaneliyim. Ee, Karadeniz Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. on sekiz yıldır bir kamu kurumunda görev yapmaktayım.
Maşallah.
Yayımlanmış bir romanım var. Onun dışında yenisini yazmaya devam ediyorum.
Kolay gelsin. Ne zaman yayınlandı romanınız? İsmi ne?
Ee, iki sene oldu.
İki sene.
Hesaplaşma zamanı.
Polisiye mi?
Ee, bilim ve tarih içerikli.
Bilim tarihi içerikli.
Tarih içerikli.
Hocam biz size kitabımızı veriyoruz. Siz niye getirmediniz?
Get getirdim.
<laughs> Bu kadar da yüzsüz sunucu olmaz ama bu yani bugünün şampiyonu olursanız hafta finalinde vallahi bekliyorum.
Estağfurullah hocam. Yo, getirdim hocam.
Getirdiniz mi?
Getirdim.
Aa, beni şimdi bak mahcup ettiniz. Eksik olmayın.
Es estağfurullah.
İlk kitabınız nasıl tepkiler aldı?
İlk. İyi oğlum.
Güzel, güzel.
Güzel.
İkincisi yine aynı minvalde mi devam ediyor yoksa tarzı değiştirdiniz?
Farklı. Değiştir.
Tamam, pek bahsetmek istemiyorsunuz, anladım. Anladım efendim. Ben de öyle iş bittikten sonra anlatmayı severim. Kolaylıklar diliyorum. Bu kelimelerle aranızın ne kadar iyi olduğunun da bir göstergesi. Bakalım şimdi buton kimi sevecek? Onu anlayacağız müsaadenizle.
Önemli.
Şöyle bir huzurlarınıza harf tablosunu getireyim. Hı. A kendini gösterdi. Zarını da göndersin. Meryem Hanım da bütün zarafetiyle yarışmayı başlatsın. Çok teşekkürler. Hemen size şöyle üç puanlık basit bir soru okuyorum. Matematik. Demiş ki belirli bir kurala göre birbirini takip eden sayılar. A. Ne onlar?
Ardışık.
Ardışık sayılar sürat felaketi. A'yı bekleyin. A'yı beklemeyin, B'yi bekleyin. Sıradaki cevabın ilk harfi B olacak.
B harfinden geliyor. Yanında üç puan getiriyor. Batı kökenli bir kelime efendim. Yaygın kullanılıyor dilimizde. Demiş ki ürünlere yapıştırılan etiket denetim pulu B. Hop.
Barkod.
Yakaladın. Ah yakaladınız ama barkod değil. Neydi o?
Bandrol.
Bandrol üç puan değerinde. Tamam tamam en azından buton çalışıyor onu öğrendik efendim.
Evet.
Haydi C harfine bunu da verdim size. Buyurun. Meryem Hanım C harfinden üç puanlık bir soru yakaladı. Tek kelimeden oluşur, şöyle sorulmuştur. Bir tür tatlının Arapça havuçlu anlamına gelen sözden türemiş adı. C. Hop.
Cezerye.
Olsa olsa havuçlu nedir? Cezeryedir dediler. Çok güzel bir başlangıç efendim. Onu görmediniz ama daha. Siz onu görmeden Ç harfi Meryem Hanım'ın yüzüne bir gülümsesin. Arzum isteğim o yönde, kusura bakmayın. dört puanlık bir soru da her hadiseyi değiştirir yani şu bulunduğumuz nokta için. Nasıl sorulmuş? Tezat sanatıyla akıllı geçinen anlamında kullanılan bir söz. Aklı evvel. Ç. Yine bir birleşik kelime.
Evet, çakal diyecektim.
Çakal. Vallahi olur. <laughs> Ama işin içerisinde tezat sanatı yok onda. Yani mesela aklı evvel de öyledir. Aslına bakarsanız böyle insanın zihnine çok bilmiş kesinlikle doğru cevap.
Çok bilmiş.
Çok heyecanlıyım. Hiçbir şey, şu an adım bile gelmiyor aklıma.
Gördünüz mü? Fark ettim onu. Fark ettim onu. Sizin adınız ancak M harfinde gelebilir. Ona daha var efendim. Derin nefesleri tavsiye ediyorum bu gibi durumlarda. Çünkü fark ediyorum bir iki tanesi böyle parmaklarınızın ucundan kaçtı. Şimdi şu peteğin içerisine bir iki puan koyduktan sonra ritminiz de değişecek. Bana inanıyor musunuz?
İnşallah kendime.
Hakikaten bütün samimiyetimle söylüyorum bakın. Ben döndürdüm bunu. Siz soruya odaklanın lütfen. Önümüzde D harfiyle başlayan bir cevap var ve üç puan getirecek bilene. Demiş ki bir baskıya, zorlamaya veya saldırıya karşı koymak. D. Yakaladınız.
Direnmek.
İşte budur. üç puan. Doğruca kasaya. Buraya kadar güzel gelmiştiniz ama on üçe de uğursuz derler. Haberiniz olsun. <laughs> Dur bakalım. E harfi kime uğur getiriyor? üç puan mı? üç olsun bizim olsun. Tek kelime İngilizceden girmiş dilimize biz nasıl söylüyorsak öyle yazdık efendim ki öylesi kullanılıyor yaygın olarak. Buyursunlar. Manyetik rezonans görüntüleme taraması. E.
M R.
M R üç puan daha. üçü altı yaptınız. Yavaş yavaş yaklaşıyorsunuz. F harfiyle birlikte ilk satırı bitirelim efendim. Dönsün bakalım. F harfi bizi nasıl uğurlayacak? üç puanla mı yine? Tamam. Okuruz. Ve benzerleri anlamında kullanılan bir sözdür. F.
Falanca.
Falanca C'ya gerek var mı?
Falan.
Falan bize yeter. üç puan değerinde. dokuzu da buldunuz maşallah. Şimdi iniyoruz ikinci satıra. Artık o üçlerden filan daha fazlasıyla haşır neşir olmaya başlayacağız. Ama siz ritmi bozmayın efendim. Şu on üçe iyice bir yaklaşın.
Belki geçersiniz bile. beş puanlık soru geldi. Hemen okuyorum, G harfiyle başlıyor. Tüm zamanlar yaşanmış ve yaşanan anlamında iki kelimeden oluşur G harfiyle başlar.
Gelmiş geçmiş.
Gelmiş geçmiş, evet dediğimizi yapar. Sizin dokuzu on dörde çıkarır. Gayet güzel değil mi?
Güzel.
Şu noktadan itibaren tekrar şahlanma zamanı. Nasıl döndüm sırtımı size? <laughs> Tövbe ya Rabbim, ne biçim bir insan oldum ben. Döndüreyim zarımı. Dört puanlık soru hemen okuyorum efendim. Demiş ki el topu. H. Türkçesi o.
Handball.
Evet, orijinali handball. Halen de sözlükleri açtığınız zaman bakınız el topu diyor. Niye diyor bilmiyorum ama. Buyurun bakalım. I mı İ mi zardan sonra öğreneceğiz. dört puan değerinde hemen okuruz. İki kelimeden oluşur. İ ile başlar. İçinde kötü düşünceler barındırmayan maksat. İ. Nedir?
İyi niyet.
İyi niyet. Gayet güzel. Vallahi iyice rakibin yaklaşmasını bekliyorsunuz gibi geldi bana şimdi. Tekrar şahlandınız maşallah hocam. Buyurun buyurun, hiç beklemeyin. Bozmayın ivmenizi. K harfinden geliyor dört puanlık bir soru. Okurum. Başkasının borç ve yükümlülüğünü üstlenmeyi garanti eden kişi K. Hop.
Kefil.
Karşı tarafta bir hukuk müşaviri var. Rica ederim. Bırakmaz öyle şeyleri, on sekizi yakaladı. Şimdi L harfiyle birlikte belki eşitlik, belki önder değişir, belki ara biraz daha açılır. üç puan değerindeymiş efendim. Hemen okuyorum. Diyor ki dürme, kelem gibi isimlerle de anılan sebzedir. L. Dürme pek bilinmez de kelem.
Lahana.
Lahana üç puan değerinde, olsa olsa lahanadır dediler. Hızlı hareket ettiniz, doğrusunu yaptınız. Aradaki puan farkı tek zarla çözülebilir ama halen. Şimdi hem Mehmet'in M'si hem Meryem'in M'si. Kim döndürecek efendim bunu?
Buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Meryem Hanım uğrunda bulaştırıp beş puanlık bir soruya denk getirdi zarımızı. Efendim biraz böyle şey gibi, sokak jargonuyla dirsek temasında gibi okuyalım. Eski bir bakır sikkenin argoda para anlamında kullanılan adıdır M.
Mangır.
Mangır beş puan değerinde. yirmi beşi yirmi dokuz yaptı. Şu noktadan itibaren biraz tehlike arz ediyor gibi. Daha önce yapmıştınız efendim, yine yaparsınız. O gözle bakıyorum, N harfini rahat rahat döndürüyorum. dört puanlık bir soru denk geldi. Hızlıca okuyayım onu. Demiş ki ezgi, melodi, ne, ne, ne?
Nakarat.
Nakarat, nakarat değil. Nakarat sonda.
Name.
Name olur. dört puan kazandırır. O on sekizden sıkılmıştık. yirmileri görelim artık. yirmi ikiyi bulduk. Arada halen yedi puanlık bir fark var. Bu da bizim ikinci muallak peteğimiz. dört puan değerindeyse Ö harfiyle başlıyor efendim cevabımız. Şöyle bir durum. Tek kelime ama yardımcı bir fiil almış sonuna. Bir birleşik kelime. Buyurun.
Hayatını kaybetme tehlikesi geçirmek. Ö, ö.
Öyle yazma.
Vallahi buldular. Hem de nefes bile almadan. Tebrik ediyorum. Bir an bile kafanız karışmadı. Şimdi merakım otuza önce kim ulaşacak? Çünkü o noktaya getirdiniz efendim puanları. Buyurun dönüyor. altı puanlık bir soru geliyor P harfinden. İki kelime. Ankara'ya gittiniz mi?
Evet.
Gezdiniz dolaştınız mı? Bilir misiniz Ankara'yı?
Dolaştım bilirim.
Siz hanımefendiciğim.
Ee, gittim ama çok detaylı bilmiyorum.
Çok detaylı bilmiyorsunuz. Dur bakalım. Efendim İsmet İnönü evi olarak da bilinen Ankara'nın en eski konutlarından olan müze ev. P. İki kelime. Hop!
Paşa Konağı.
Paşa Konağı mıydı orası? Değil. Altıyı indirdim beşe. Çözersiniz çünkü. İkinci kelimeye bakın ne olur? Topu topu dört harfli.
Pembe Köşk.
Pembe Köşk beş puan değerindedir. Bir küçük kafa karışıklığı sonrasında on ikiden vurdunuz maşallah. Yaptınız otuz dörtü kenara koydunuz. Aş, alt satıra inmeden sizin de peteğin otuzu geçmesini bekliyorum. Döndürün efendim şunu.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. R harfinden geliyor soru. dört puan getiriyor yanında. Nasıl sorulmuş? Demiş ki daha önce elde edilmiş en üst dereceyi aşmak. R, R, R. Hoppa.
Rekor kırmak.
Rekor kırmak dediler. Arayı açtılar.
Butona basamadım.
Buna ihtiyaç vardı ya. Ya hakikaten buton, buton bir şey oldu. Bir şey yaptı buton bize. Ondan dolayı oldu ne olduysa otuzu yakalıyorduk. Olsun. Şimdi yaparız onu. Son satır efendim. Daha yüksek puanlar çıkacak karşınıza. beş puanlık bir soru mesela S harfiyle başlıyor cevabı. Biraz da uzunca. Dolandırıcılar için bir dizi mutluluk. S. Ponzi sistemi de diyorlar ya. Siz bilirsiniz onları.
Bir dizi.
Titan vardı. Hop hop hop.
Saadet zinciri.
Saadet zinciri kesinlikle doğru cevap. otuz bire otuz sekiz. Halen iki zara ihtiyaç var efendim. Buyurun döndürdüm birine. Ş harfinden geliyor cevabımız. Sorusu peki? Sorusu da beş puan değerindeymiş. Tek kelime mek mak değil de m ma diye bitmekte. Şöyle sorduk onu. Dedik ki kriptografi Ş nedir?
Şifreleme.
Şifreleme beş puan değerinde. kırkı açtınız ha, kırk üç. Tıkır tıkır yapmaya başladı tırnaklarını butonun üzerinde. <laughs> Meryem Hanım haberiniz olsun efendim. Hazırlığınızı ona göre yapın. Ben bu arada zarı döndürdüm bile. T harfinden geliyor. Yanında altı puan getiriyor. Tam sizlik soru. Kusura bakmayın. Tam sizlik soru. <laughs> Nasıl sorulmuş? Soruşturma. T. Hop.
Tahkikat.
Aldı. Elinizden aldı. Bugün yarışmacılarım böyle.
Butonu güzel kullanıyor, ben basamadım.
Biraz önce de yani diş hekimlerinden lamineyi aldılar, fark ettiniz efendim. Dur bakalım. U mu Ü mü?
beş puan değerinde nasıl sorulmuş? Mutabakat, konsensus. U, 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 u.
Uzlaşma.
Vermiyor, vermiyor, vermiyor. Ama bizim aradığımız cevap mı?
Değil.
Değil. Hop!
Uzlaşı.
Uzlaşı mı? Kesinlikle öyle. otuz altıya kırk dokuz. Elde kalmış üç tanecik petek. Yeter. Yeter ama o birinci satır biterken yakaladığınız ivmeyi tekrar yakalamanız lazım. Siz oraya odaklanın, ben zarı döndürürüm efendim. altı puanlık bir soru. Oo, arayıp da bulamadığımız şey. Hemen okuyayım. Diyor ki, kadın giysilerinin kol, etek ucu gibi yerlerine yapılan katlamalı süs ve...
Volan.
Hiç düşünmedim.
Açıkça söyleyeyim ya, ben de yarışmacı olsam benim içimde altılık değil yedilik sekizlik soru bu.
Aynen. Aklıma gelmedi.
Hakikaten öyle. kırk ikiyi yakalattı ama size. Dönsün. Volanlı diyorlar değil mi efendim onlara? altı puan yine Y harfiyle başlıyor. Bu seferki çok daha kolay. Haberiniz olsun. Çok daha kolay. Hemen okurum. Demiş ki tahıl tanelerini değirmende kırmak. Ye.
Yarmak.
Yarma buğday. Tebrik ederim. Çok güzel mücadeleydi efendim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Olurdu vallahi. Yakalardınız da işte o yarmak <laughs> saçma sapan bir soru olarak denk geldi.
Evet, yarmak <laughs> aklıma geldi. Öğütmek falan geldi ama.
Buton bilgi kadar önemli. Yani.
Kesinlikle öyle. Önce volon <laughs> sonra yarmak bir garip yaptı hadiseyi. Dur bakalım en sonuncuda ne varmış? üç puan değerinde. Hadi okuyalım hemen. Diyor ki güçlü bir ses çıkararak titremek, sallanmak. Z, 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 Z burası.
Zangırdamak falan.
Zangırdamak kesinlikle doğru cevap. Olurmuş vallahi.
Hevesi kursağında kalanlar kulübü.
Şurada elli beş, burada kırk beş. Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Hevesim kursağımda mı kaldı diyorsunuz?
Evet.
Şu anda bana verilebilecek en güzel hediyeyi verdiniz hanımefendi. Çok çok teşekkür ederim. O zaman ne zaman telafi edelim?
Ben teşekkür ederim.
Siz söyleyin. İsterseniz şöyle yazı bitirmeden ilk günlerinde, isterseniz sonbaharda, Eylül'de.
Olur. Yani her ikisi de olur, benim için uygun.
Şimdi düşünmeyin. Şimdi düşünmeyin efendim. Bir sindirin işinizi, ondan sonrasında tekrar karşı karşıya geleceğiz. Ben zaten şu gözle bakıyorum. Parmakların ucundan kaçan bir galibiyet. Öyle değil mi?
Bence de öyle oldu.
Bir de kocaman alkış duysunlar ne olur. Güzel günlerde otursunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Beyefendiciğim tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Harika bir rakibiniz var. Vallahi öyle. Çok şen şakrak da bir insan. Fakat tek ayağı hafif aksıyor. Haberiniz olsun. Handikaplı yarışacak. Bakalım neler olacak. Merak içerisindeyim ama ondan önce biraz nefeslenelim. Bir de siz hak ettiğiniz alkışı bir daha duyun.